Yeni bir Tofaş videosuyla birlikteyiz. Aracımız Doğan SLX. Modeli 96 model ve aracı gördüğünüz gibi gayet temiz, düzgün, biblo gibi maşallah bir kere öyle diyelim.
96.
Bu aracımızdaki sorunumuza gelince arkadaşlar. Bu aracımızdaki sorunumuz şurada radyatör ızgarasının arasından göstereyim size, gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın. Buradan gözükmüyor. Radyatörü dışarı çıkarttığımız zaman göstereceğiz. Yani zorladık ama oradan gösteremiyoruz, gözükmüyor. Şimdi arkadaşlar bu aracımızdaki sorun su eksiltmesi var. Ve kardeşimiz dedi ki abi radyatörün alt tarafında biraz pas gözüküyor. İç taraftan panjurun arasından baktığımızda gözüküyor. Radyatörün alt tarafı arkadaşlar çürümüş. Radyatörün alt tarafı çürüdüğü için oradan su kaçağı yapıyor. Şimdi bu aracın biz radyatörünü değiştireceğiz. Daha şöyle bakalım, belki şuradan aradan görebiliriz. Bakın hafiften gözüküyor arkadaşlar. Radyatörün orası paslı görüyorsunuz. Ve su kaçakları bakın. Radyatörün pasın olduğu yerde su kaçağı gözüküyor. Şimdi bu aracın radyatörünü değiştiriyoruz. Radyatörü nasıl değiştirirsiniz arkadaşlar? Oraya gelince. Radyatörün üst hortumunu, alt hortumunu söküyorsunuz. Söktükten sonra arkadaşlar radyatörün iki tane cıvatası var. Onluk cıvatalarla bağlı şaseye, ön panele. Onları söküyorsunuz. Aşağıda fan müşürü var. Fan müşürünün bantlarını ayırıp kiminde fişli kiminde bantlı oluyor. Bantları çıkartıp kabloları ayırıyorsunuz. Bir de şurada fan motorumuzun fişleri var. Fan motorumuzun fişleri genelde kiminde bantlı, kiminde de fişli çıkar gene geçme. Fişli ise fişlerden çıkartıyorsunuz. Bantlı ise bantları çıkartıp o kabloları da kurtardıktan sonra radyatörü komple dışarı alıyorsunuz. Radyatörü komple dışarıya aldıktan sonra da arkadaşlar bu fan motorunu söküp o aracın üzerine o radyatörün üzerine monte ediyorsunuz. Ondan sonra radyatörünüzü komple araca monte ediyorsunuz. Yani bu kadar basit. İki tane cıvatası var. Öyle söyleyelim. Artı fan motorundan sökeceğinizde iki cıvata var. Şimdi Oflu ustamız alt hortumumuzu da çıkarttı. Biraz seridir kendisi. Off dedik, radyatörü değiştir dedik. Yani 30 saniye sürmedi iki hortumu çıkartması. Şu anda ben 2,5 dakikadır video çekiyorum. <laughs> 30 saniye sürmedi Oflu ustanın.
Videoyu çekmeye başlayana kadar sökmeye başladım zaten.
Yani Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şaseye, pardon hep şaseye diyorum, özür diliyorum. Panele bağlı olan cıvataları burada. Oflu ustamız birini söküyor. Bir de burada arkadaşlar. Şu cıvatamız. Bu cıvatayı da söktükten sonra radyatörümüzü dışarı alacağız. Tabi dediğim gibi kabloları da söküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fan motorumuzun kabloları çıktı. Buradan müşürümüzün kabloları da çıktı. Cıvatalarımızı zaten aldık. Şimdi Oflu ustamız radyatörümüzü dışarı alacak. Evet, bu kadar arkadaşlar. Radyatörümüzü bunları sökerek dışarıya alıp hatta gerekirse siz bile değiştirebilirsiniz. Şimdi bu alt tarafı ters çevirdiğimiz zaman oflucum şunu ters çevirdim kardeşim bak. Bakın arkadaşlar. Radyatörün çürük olan kısımları buraları. Buralardan suların izleri belli. Daha kurumamış bile görüyorsunuz. Oradan suyu veriyor arkadaşlar. Oradan suyu veriyor. Şimdi bunu değiştireceğiz. Tamam oflucum, sökebiliriz. Opar radyatör aldık. Yeni, orijinal. Aleykümselam abicim, sağ olasın. Teşekkür ederim. Orijinaliyle değiştireceğiz. Bakın fan motorunda 3 tane cıvatası var. 1, 2, 3. Bu 3 cıvatayı söküp komple fan motorunu alıp yeni radyatörün üzerindeki ayak yerlerine komple takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra radyatörümüzü alıp bu tabi borumuzu da yeni radyatöre geçiriyoruz. Radyatörümüzü alıp arabamıza monte ediyoruz. Bu arada arkamızı döner dönmez Oflu hemen radyatörü çıkartmış. Fan motorunu bile takmış. Ya bu ne hız Oflu usta. He? Bugün ne yedin ustam sen ya? Süper Mario gibisin ya. He Musa ustam? Bugün ne yedin sen ya? Evet arkadaşlar, yeni radyatörümüz de bu. Gördüğünüz gibi fan motorumuzu yeni radyatörümüze takıyoruz. Su borumuzu bağlayacağız. Su borumuzu bağladıktan sonra dediğim gibi aracımıza monte edeceğiz. Şimdi buradan Evet. Radyatörümüzü takıyoruz. Oflu ustamız yerine yerleştiriyor şu anda. Dipleri oturtalım ustacığım. Radyatörümüzün montajı bitti. Şimdi aşağıda elektrik kabloları bağlanacak. Yani mişürümüzün kabloları artı fan motorumuzun kabloları bağlanacak. Musa ustamız sağ olsun şimdi oraya doğru dalış yaptı. Bana diyor ki elektrik kablolarını sen bağla. Ben de dedim ki Musa usta işi yarım bırakmak olmaz. Aldığın işi bitir. Musa ustacığım kolay gelsin. Şimdi gördüğünüz gibi elektrik kablolarını bağlıyor. Ondan sonra aracımızın suyunu koyup marşına basacağız ve fanı açıyor mu açmıyor mu kontrollerimizi yapacağız. İşlemimizi sonlandıracağız. Evet, aracımızın antifrizini de koyduk. Şimdi radyatör kapağımızı kapatıp suyumuzu üzerine suyunu ilave edip radyatör kapağımızı kapatıp marşımıza basacağız.
Ya bu böyle çarpık duruyor.
Evet, kapatabiliriz biraz. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık biz, fanı açtı. Şimdi termostat açtı, suyunu falan da tamamladık. Fanımız şimdi neredeyse bir daha açar. Herhangi bir problemimiz yok. Bir gaz verelim, fanımız açsın direkt.
Tamam. Herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. Böylelikle bu işlemimizi de bitirdik. Radyatörlerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Basit bir olay. Yani gördüğünüz sökülecek yerlerini, kablolarını, bantlanacak yerlerini böylelikle değiştirebilirsiniz sizler de. Kardeşimiz sağ olsun YouTube'dan bizi görmüş gelmiş.
Enes Oto, Cenk Usta'yı YouTube'dan takip ediyorum zaten kendisini.
Beğenmiş.
İşçiliğini çok beğeniyorum. Bayağı güzel ustalık yapıyor. Oto ustamız olsun, Enes abimiz olsun. Çok güzel ustalık yapıyorlar. YouTube'dan görerek, takip ederek geldim. Beğendim. Kendimiz gittik, parçaları kendimiz aldık. Orijinallerini taktık. Arabam çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Allah Allah razı olsun kardeşim. Bizler de teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz de kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi beğenmiş, merak etmiş, geldi oturdu, sohbetimizi yaptık, çayımızı içtik. Bu arada aracının eksiklerini de yaptık. Herhangi bir eksiği kalmadı. Maşallah ki fanımızı falan da orijinal bir şekilde değiştirdik. Arka denge kollarımızda gevşemeler vardı, onları sıktık. Şu anda herhangi bir problemimiz kalmadı. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.